Hepinize yeni bir günden ve yeni bir videodan merhabalar sevgili arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Ben Gülay. Bugün sizlerle arkadaşlar peynir mayası yapacağız. Şırdandan peynir mayası nasıl yapılır bunları size göstereceğim. Kısaca size bir özetleyeyim. Yıkayıp tuzlayıp kurutacağız güneşte. Güneşte kuruttuktan sonra da organik peynir altı suyundan ya da süzme yoğurdun suyuyla onu mayalandıracağız. Mayalandırdıktan sonra da yaklaşık bir hafta bekleme süremiz var mayanın oluşması için. Bu maya oluştuktan sonra da peynirimizi yapacağız. Bu aşamalı bir video olacak. Yani direkt çekip aynı günde yapmayacağım. Yaklaşık böyle 10-15 gün sürecek bu videonun yapımı. Videonun devamına geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir de videonun altında paylaş seçeneği var. Lütfen ona basıp videomu WhatsApp durumu ya da Instagram durumlarınıza paylaşırsanız benim daha geniş bir kitleye ulaşmam için bana yardımcı olmuş olursunuz. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyor ve videomun devamına geçiyorum. Görümceme geldim arkadaşlar. Onlar hayvanı kesmiş. Sağ olsun benim için şirdeni de ayırmış.
Bakalım günceme.
<laughs> Dur bak bak burada.
Bakalım.
Gördün mü? Şöyle iyice göstereyim. Şimdi bunu yıkayacağım. Yıkadıktan sonra tuzlama aşamasına geçeceğim arkadaşlar. Şimdi bunu yıkayacağız Çınar.
Sakın. Ha?
Bunu yıkayacağım.
Yakacağım.
Evet.
Yakacağım.
Evet.
Dur, dur.
Yok yok, onunla yıkanmaz. Ben yıkayacağım. Sen dur.
Gelince dur, ben yapacağım.
Hı.
Buraya tamam. Şey, bunu tuttum.
Sen tut hadi. Şuradan tut, al buradan tut, buradan. Hı, sıkı tut ha. Suyu kapatalım, boşaltmasın. Sıkı tut ha, bırakma. Pisiler yemek istiyor ha. Görüyor musun? Hiç affetmezler ha.
Ha. Ha.
Evet.
Ha.
Zaten çok kirli değilmiş, temizmiş. Evet. Tamam, bırakabilirsin.
Yok.
Bırakmayacağım. Güzel mi? Yumuşak değil mi? Dur bakalım, dur.
Arkadaşlar bunu yıkadım. Çok fazla yıkamayın. Çünkü içerisinde mayayı yapan bir madde var. Dur Çınar, dokunma. O madde kaybolmasın diye fazla yıkamıyoruz. Yani peynir daha iyi mayalansın diye. Zaten biraz yıkadınız mı kiri gidiyor. Şimdi bunu tuzlayacağız. Şöyle. Sen de at.
Bu ne?
Biz şimdi maya yapıyoruz. Ne yapıyormuşuz? Peynir mayası. Ne yapıyormuşuz Çınar? Elinle at, elinle at. Onu, ay, ne yaptın? Tamam, başka yeter yeter. Çok attık.
Bir tane daha.
Yok yok yeter. Çok oldu, çok oldu.
Tamam tamam.
Yok yok yok.
Tamam tamam ya tamam tamam.
Olmaz olmaz. Tamam at hadi at. Aferin. Tamam. Bunu getirdim. Terasıma indirdim arkadaşlar. 3-4 günde burada beklesin. Şöyle çevireyim hatta şu şekil yapışmış yani. Şöyle şura ara kısımlarının da kuruması lazım. O yüzden böyle arada bir şu kısımları açıyorum ki buraya da güneş vursun. Bunu tuzlayıp güneşte kuruttum. Bunun kuruması 3 gün sürdü. Burası nemli bir yer olmadığı için kuruması kısa sürdü. Daha önce hiç organik peynir yapmadığım için organik peynir suyum da peynir altı suyum da yoktu. O yüzden ben de yoğurt suyundan, yani süzme yoğurdun suyundan maya yapacağım. Ama siz eğer varsa organik peynir altı suyundan mayanızı yapın arkadaşlar. Çünkü o daha keskin bir maya oluyor. Şimdi ben bu suyu arkadaşlar 3 gün boyunca beklettim. Bunun ekşimesi lazım. Tabii sizin bulunduğunuz hava koşullarına göre bu süre değişebilir. Yani bulunduğunuz bölge, iklim şartları. Bunu kışın yapıyorsanız bu süre uzayabilir. Ya da farklı bir bölgedeyseniz, daha soğuk bir bölgedeyseniz bu süre uzayabilir. Ama burası sıcak bir yer olduğu için ekşimesi tamamlandı. Şimdi bu şirdenin bir parçasını alacağım arkadaşlar. Bu ekşimiş yoğurt altı suyuna, yani süzme yoğurdun suyuna atacağım. Şunu şöyle alayım, daha net gösteririm. Bunu şu kadar bir parça aldım arkadaşlar. Siz daha keskin olmasını isterseniz daha büyük bir parça içerisine atabilirsiniz. Bayağı ekşimiş.
Ben biraz daha koyacağım. Daha keskin olsun diye. Ne kadar fazla şırdan kullanırsanız da o kadar az maya kullanırsınız. Yani daha etkili oluyor. Şimdi bu bir hafta bekleyecek arkadaşlar. Maya oluşacak. Bunun ağzını kapatıp bunu mutfağa götürüyorum bekletmek için. Bunu da buzluğa kaldıracağım arkadaşlar. Görümceme veririm. Çünkü benim hayvanım olmadığı için peynir falan yapamıyorum. Birazını kendime saklayacağım. Bir kısmını da görümceme vereceğim. Şöyle buzlukta saklayabilirsiniz arkadaşlar. Şu şekil. Sütümüzü sağdık. Yani daha doğrusu görümcem sağdı. Şöyle ateşimizin üzerine verelim. Sizlere de göstereyim. Sütümün ısınmasını bekliyorum arkadaşlar. O arada size mayamı da göstereyim. Şimdi şirdenimizi açtık arkadaşlar. Şöyle bismillah diyeyim. Bir haftadır bekliyorum. Suyumuz zaten önce biraz daha beyazımsıydı. Şimdi sararmış iyice. Şunu alıyorum. Bununla artık işim bitti. Şöyle biraz suyu boşaltmasın. Şimdi bunu dolapta bekleteceğiz arkadaşlar. Bundan bir çay bardağı kadar alıp sütümüze karıştıracağız. O da ılık olacak. Kalanını da dolapta bekleteceğiz. Şöyle göstereyim sizlere. İşte mayamız bu arkadaşlar. Mayamız hazır.
Karnona.
Niye bozulmaz? Abla sen bunu dolabına koy. Anne ne yapıyor Çınar? He?
Bu ne?
Sen çık.
Biz peynir yapacağız.
Yani.
Bu ilaç.
Peynir yapacağız.
Peki.
He koy. Ilıtmayacağım, o biraz soğuk abla.
Yok lan ki.
İnşallah olur. Biz de ilk defa deniyoruz arkadaşlar. Çok heyecanlıyız. <laughs> Olacak mı olmayacak mı diye. Olur ya.
İnşallah olur.
Şimdi kapağını örtüyoruz ve mayalanmaya bırakıyoruz değil mi abla? Üstünde bir bezle örtüyoruz. Tamam. Şimdi kaç saat bekleyeceğiz abla?
Bir saat bekleyeceğiz.
10 dakika sonra kontrol edeceğiz. Bir saat sonra da mayalandıktan sonra peynir aşamasına geçeceğiz arkadaşlar.
Porsiye koyacağız.
Peynirimiz oluşmuş arkadaşlar. Bakın şöyle kıvamını göstereyim. Bu şekilde. O maya biraz az geldi arkadaşlar. Ben biraz daha ekledim. Yani bir çay bardağı kadar daha ekledim. Toplamda bir su bardağı kadar koymuş oldum arkadaşlar. Bir saat bekledik. Daha sonra hemen zaten maya oluştu. Şimdi şuradan onu süzgeçleri alacağım. Bunu süzdükten sonra arkadaşlar kaynamış peynir altı suyuna peynirlerimizi koyacağız. Onu da 1-2 saat kadar bekleteceğiz. Daha sonra tüketmeye hazır olacak. Hemen şurada peynirlerimi süzeyim. Bir an önce yapayım. Sinek gelmesin.
Şöyle hemen bunu katlıyorum. Şöyle bağlıyorum arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Ağzını bağlıyorum. Bunu da ağzını bağlıyorum. Eski dolapların rafları oluyor ya, bunu kullanacağız. Bunu yıkadık güzel bir şekilde. Şimdi peynirlerimizi bunun üzerine koyacağız ve süzülmesini bekleyeceğiz. Bu peynir altı suyumuzu da kesinlikle atmıyoruz arkadaşlar. Bunun bir kısmını alıp tekrar mayamızı aktifleştirmek için kullanacağız. Diğer kısmını da peynirleri içinde bekleteceğiz ki hemen tüketebilelim. Aksi takdirde o peynirlerin hemen tüketmiyorsunuz arkadaşlar. 1-2 ay beklemeniz gerekiyor. Ama peynir altı suyunda beklettiğiniz peynirleri hemen tüketebiliyorsunuz. Şimdi bunu böyle üzerine koydum. Üzerine bir de ağırlık indiriyorsunuz. Ben şöyle bir mermer taşı var, onu indireceğim. Bunlar zaten peynir yapımında kullanılıyor. Şimdi bu burada 1-2 saat boyunca bekleyecek. Suyu iyice süzülecek. Peynir böyle iyice sıkışacak. Ondan sonra peynir altı suyumuzu alabiliriz. Sinekler konmasın diye arkadaşlar şöyle üzerine bir bez örtüyorum. Bu peynir altı suyumuzla arkadaşlar tekrar maya yapabiliriz. Artık organik peynir altı suyumuz var. Yoğurt suyundan yapmamıza gerek yok. Bunu biraz saklayacağım birazını. Böyle. Şimdi bekliyorum. Peynir altı suyumuzu ateşin üzerine verdik arkadaşlar. Bakın kaynamasını bekleyeceğiz şimdi. Kaynadıktan sonra peynirlerimizi içine alacağız. Ateşi yapıyorum yavaş yavaş. Ateşi yavaş olacak. Şimdi peynirlerimizi şeyden çıkaracağız arkadaşlar. Şu süzeklerden. Böyle açıyorum. Böyle.
Bozmadan yavaş bir şekilde peynir altı suyumu alacağım. O da kaynıyor artık. Bakın. Mis gibi peynirimiz oldu. Şu sinekler de olmasa daha iyi olacak ama şunu da çıkaralım. Artık siz de sanayi mayasıyla değil kendi evinizde organik peynirlerinizi yapabilirsiniz arkadaşlar. Yani ilk yapılışında insan biraz hani nasıl yapıldığını bilmediği için biraz zor geliyor. Ama bir defa yaptığınızda, işi öğrendiğinizde çok basit oluyor. Zaten bütün işler öyledir yani ilk yapıldığında zor gelir ama daha sonra yaptıkça alışırsınız. Bu da kolay yani şirdeni kurutması da kolay. Peyniri yapması da kolay bakın. Mis gibi peynirlerimiz oldu. Şimdi peynir altı suyum kaynıyor. Onun üzerine ekleyeceğim arkadaşlar. Suyumuz kaynıyor arkadaşlar. Şimdi bunu ateşten alıp peynirlerimi içerisine aktaracağım. Şimdi bu peynir altı suyu soğuyana kadar arkadaşlar içerisinde bekleyecek peynirlerimiz. Daha sonra alıp tuzlayıp saklayacağız. Tamam. Şimdi ben bu süzgeçlerimi de götüreyim yıkayayım güzel bir şekilde. Peynirlerimi peynir altı suyumdan çıkardım. Şimdi bunları tuzlayacağız arkadaşlar. Tuzladıktan sonra buzdolabında 2-3 gün bekleteceğiz. Soğutacağız iyice. Ondan sonra şişelere basacağız. Yani şişeye koyabiliriz artık. Sizlere bu üçlüyü göstermek istiyorum arkadaşlar. Önce bu şirdenimiz yani şırdanımız. İki isimle de kullanılıyor. Şirden ya da şırdan. Görüyorsunuz bunu bu şekilde kaldırdım. Buzdolabında sakladım. Sizler için çıkardım. Hemen tekrar kaldıracağım. Bu organik peynir altı suyumuz. Organik peynirimizden elde ettiğimiz peynir altı suyumuz arkadaşlar. Artık mayamı bununla yapacağım. En başta organik peynir altı suyum olmadığı için yoğurt suyuyla yaptım biliyorsunuz. Artık peynir altı suyumla yapacağım. Çünkü o daha keskin bir sirke oluyor. Ve burada peynirimiz var arkadaşlar. Bunu da ben tuzladıktan sonra 2-3 gün boyunca buzdolabında saklıyorsunuz. Ondan sonra kaldırıp bu şekilde bölüp şişeye koyuyorsunuz arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Ve videomu beğenip kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.